YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolaylıkla yapabileceğiniz, yaparken fazla zamanınızı çalmayacak, evde pratik pasta görünümlü yaprak sarması hazırlayacağız. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Kek kalıbının içerisine daire şeklinde doğramış olduğum domatesleri yan yana olacak şekilde diziyorum. Açık kalan kısımlara doğramış olduğum diğer domatesleri de ekledim. Bir gece önce bidondan çıkarmış olduğum salamura yaprakları suyun içerisinde beklettim ve tuzunu aldım. Aldıktan sonra böyle teker teker domateslerin üzerine, yani kek kalıbının içerisine diziyorum. İlk etapta alt kısmını dizdikten sonra kenar kısımlarına da yaprak diziyorum. Evet, bu kenar kısımlarına da yaprağı diziyorum artık. Bu şekilde yaprağı dizdim. Aslında pasta görünümlü yaprak sarmasını, yani yaprak dolmasını evde kendimiz için hazırlayacaktım. Son anda vazgeçip videosunu çekmeye karar verdim. İç harcını da hazırlamıştım. Gerekli iç harcını ben videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Hazırlamış olduğum iç harcını kaşıkla yaprağın her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Kaşığın arka kısmıyla iç harcını güzelce yaydım. Az gelen yerlere yeniden iç harcı ekledim. İç harcını yaydıktan sonra üzerine tekrardan yaprak açıp seriyorum. Benim iç harcım üç kat yetti. Siz dilerseniz iki kat da yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. İç harcını, lezzetini kendiniz dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Biz ev hanımları bildiğiniz gibi her şeyi lezzetlendirmesini çok iyi biliriz. Yani burada kendi bilgilerinizi de kullanabilirsiniz. İkinci katı da yaptıktan sonra yeniden yaprakları diziyorum içerisine. Şimdi kalan harcı da üzerine yaydım. Kalan harcı üzerine yaydıktan sonra üzerine yaprak kapatmadan önce kenar kısımlarını güzelce kapatıyorum. Daha sonra üzerine yaprak kapatacağım. Evet, gördüğünüz gibi yaprakları da kapatıyorum. Katmanları tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde yaprakları azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben iki kat yaprak serdim. Üzerine dilimlemiş olduğum bir tane limonu da güzelce yaydım. Uygun bir tencerenin içerisine kek kalıbını aldım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Böyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı gezdirdim. Benim evde böyle yaprak taşım yok. Evdeki güveç tenceresinin kapağını kullandım. Daha sonra ocakta kaynatmış olduğum sıcak suyu üzerine gezdirdim. Tencerenin içerisine kalan suyu da ekledim.
Su bittikçe içerisine su ekleyebilirsiniz pişerken. Tencereyi ocağa aldım. Orta ateşten biraz daha kısık olacak şekilde tam bir saat kırk beş dakika pişirdim. Tamamen pişme süresi pirincin sertliğine, kalınlığına göre değişebilir. Bazen yapraklar da çok sert oluyor. Kontrol edip çıkartabilirsiniz. Yaprağımız çıktıktan sonra ben kalıbı servis tabağına aldım. Diğer servis tabağını da üzerine kapattım. Ve bu şekilde kapağını açtım. Üzerindeki domatesleri de toplayıp alıyorum. Siz dilerseniz toplayıp almayabilirsiniz. Ben sevmediğim için üzerinden çektim aldım. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Dumanı da üzerinde. Hemen sıcakken kestim. Biraz daha dinlenmesi gerekiyordu ama ben ışık gitmeden sizlerle paylaşmak istedim. Bu kesilmiyor. Neden kesilmiyor? Altındaki limonlardan dolayı. Limonları da üzerinden toplayıp alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pasta gibi çıktı. Bir de şöyle yakından göstereyim. Evet, inanın çok lezzetli. Acil durumlar için kolaylıkla yapabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, küçük de olsa yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.